Selam, videoma hoş geldin. Evde mal mal otururken aklıma bir anda anonim olarak yazışabildiğimiz Connected Me programında abazaları neden kız olarak trollemeyeyim diye düşündüm. Kalktım ve hemen bir hesap oluşturdum. Arkadaşımın beni şopladığı bir fotoğrafı profilime koydum. Ardından beklemeye başladım. beş dakika bile geçmeden bir mesaj geldiğini gördüm. Biraz mesajların çoğalmasını bekledim.
Ya.
İzmir'deyim, moralim bozuk yazmış.
Ne yapayım?
Ben de hmm, neredensin yazdım. Hoş geldin yazmış. Hoş buldum tatlım. Canlı açıyorum, izler misin? Anlık da atabilirim. İzlerim. İzleriz arkadaşlar. Kesinlikle dudaklandırmayacağım. Sonra seni istiyorum desem ne dersin demiş. Bebeğim, efendim. Kaynatalım mı? Neyi? Kız, efendim. Ma mast yaparken hiçbirini yakalandım. Büyük ihtimal ama tahmin ettiğim şeyden bahsediyor.
Allah Allah.
Evet. Yazalım bakalım. Yerim yerim ben de seni.
Of erkek ya.
Oğlum şaka maka cidden. Bakın şu, şu profile düşüyorlar arkadaşlar.
Allah Allah.
Aslında taş gibi kadınım ha. Taş gibi olmuşum ha. Uf, buna ben bile düşerim. Kaç bedenler yazmış. Hadi gel kucağıma o zaman, kaç bedenler. Olur. Allah'ım. Olur. seksen beş. Gözlüklerin çok hoş. Teşekkür ederim. Ne haber bebeğim? İyidir. Yavrum. Gözlerinin içine ver onları dilime gözlerin için.
Anasının a-
Oğlum bu pisleşmeye başladı. Ben buna cevap vermeyeceğim. Yaş kaç? yirmi bir. Oo yavrum. Oo. Soru cevap yapalım. Yapalım. Kesin böyle absürt sorulara gireceğini adım gibi eminim. yirmi üç. Hmm. Seksi şey, seksi şeylerden sorabilir miyim? Ben ne söyledim? Ben demin ne söyledim? Bak bak. Abi bir insan hiçbir soru açmayı beceremez ya. Hadi olur. Hadi hadi olur hadi. Boşalalım. Ya, <laughs> ya klasik soruları almaya başladık arkadaşlar.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Oğlum siz hiç kızlarla konuşmayı bilmiyorsunuz. Allah çarpsın ya. İzlerim. Hadi yazdım. Ne tür? Sen ne tür? Onu direkt yani kategoriye bile giriyor ya. Dalga mı geçiyorsun kanka ya? Kızlar.
Yani tabii şaka maka. Kendi, o fotoğrafı ben görsem ben de yürürdüm yani. Mis gibi. Oğlum yalnız bir şey saçlarım on numara ya. Çok güzel oluyor. Buraya kadar izleyen arkadaşlar yorumlara yazabilir mi? Bir de like atarsanız çok sevinirim. Yani animasyon yazmış yani. Ona, ona da kaldırma be. Ona da kaldırma lütfen. Kafama göre yazayım bari. Kafama göre. Birazcık birazcık bunun birazcık bunu bir yükseltelim arkadaşlar. Sert. Sert yazalım bakalım. Önce sen. Önce sen yazdım buna. Atarsa göstermeyeceğim arkadaşlar. Ne yazmış? Evet. Aa, geliyor arkadaşlar. Merhaba nasılsın deyip bana profilini atmış. Bu da İzmir'de. Kuaförmüş. Tabii ki de fotoğrafını göstermeyeceğim. Merhaba. Nerede oturuyorsun? Balçova. Atayım yazmış. Şimdi kendi fotoğrafımı atacağım arkadaşlar. Abi erkeğim nasılayım yazdım. Bak şimdi fake değilim dedim. Buna da hemen bir fotoğrafı çakalım. Atalım hemen. Ona gidiyor. Gitti mi? Gitmemiş. Seks yaptım.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
<laughs> O şey ben de kızım. Ya yürü git. Cidden bu arada kız çıkarsa çok şaşırırım. Bekle diyor kesin galeriden. Kendi ha şu anki halimi attım. Bunu da kız sanarsa yuh yani. At bakayım yazdım. Bakın ne atacak? Kesin çuk atacak ben. <laughs> Senin bir videonu görmüştüm sanki yazdı. Lan tanıdı lan bizi.
Bak tahmin etti bir şey attı, bir de annene göster falan demiş. Yani terbiyesizlik yapma kardeşim. <laughs> Lan tanıdı lan beni. Oğlum bak bunu izliyorsan, bunu izliyorsan yakaladım seni. Seni yakaladım. Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna gelelim. Bu serinin devamını istiyorsanız, böyle abazaları daha çok trollememi istiyorsanız yorum atacaksınız, abone olacaksınız, like atacaksınız, yapacağınız şeyler belli. Bir de yani içerik önerisinde bulunabilirsiniz. Ne yapabilirim, hangi programlar, hangi şeyler veya hangi tarzda videolar istiyorsunuz, bunu belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.